Sayın Cumhurbaşkanım, bölücü başına operasyon bilgisini siz mi verdiniz?
Evladım o nasıl laf?
Biz bölücü başını öldürsek örgüt bir ayda dağılacaktı. Bu mesele de bitecekti.
Madem talimatı ben verdim, öldürseydiniz.
Adam bizim orada olduğumuzu biliyordu.
Arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanımız maalesef bütün çabalara rağmen kurtulamamıştır.
Operasyon Apo'ya kim haber vermiş?
Cumhurbaşkanı.
Nah Cumhurbaşkanı. Sen Fuat'ı ne sanıyorsun? Biz devlet için yaptığımızı sanıyoruz. Elimde dosya var.
Herkesin dosyası çıkar günün birinde.
Apo'yu açtığı telefon bile var o dosyanın içinde. Fuat piçi. Gladio'nun öz piçiymiş. Şunu aklına yaz. Vatanını en çok sevene en pis işi yaptırırsın. Bir tane çaplı olanımızı görüyor musunuz konumda bir yerde? Çaplı olanlar nerede? Namlunun ucunda cephede.
Biz buna güvendik mi? Güvendik. Terörle mücadelenin başına getirdik mi? Getirdik. Sen bununla ortak mısın? Değil misin?